Selamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün yine sizlere çok güzel ve çok değerli ve çok lezzetli bir tarif yapacağım. Tabii ki Ramazan hazırlıkları devam ediyor biliyorsunuz. Şimdi buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Şimdi ne yapıyoruz? Unumu ilk başta unumuzu elemekle tarifimize başlıyoruz. Şimdi içerisine şöyle bir yemek kaşığı tereyağı ilave ettim ve unumu bu şekilde hamurla yağı birbirine girmesini sağlayacağım. Şimdi sayın takipçilerim güzelce unla yağı birbirine böyle girmesini sağladım. Şimdi bu şekilde yaptığınızda şöyle. Şimdi bunu bu şekilde yaparsak çok iyi bir sonuç alırız. Şimdi içerisine şöyle kabartma tozun 3'te 2'sini koydum ve bir çay kaşığı dolusu tuz ilave ettim. Ne kullandığımı, ne kadar kullandığımı sizlere açıklama bölümüne yazacağım. Şimdi bunları iyice karıştırdım ve ne yapıyoruz? Bismillahirrahmanirrahim. İçerisine bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt ilave edeceğim. Şöyle bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su ilave ediyorum. Bu şekilde. Ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Şimdi hamurumu alıp biraz masada yoğuracağım. Elde etmek istediğim pürüzsüz ve yumuşak bir hamur değil, çok katı bir hamur değil, orta. Şimdi hamurumu 2-3 dakika yoğurdum ve hamurumu tekrar kaseme koyuyorum ve iç harcını yapana kadar dinlendireceğim. Şimdi iç harcını yapmak için tavamızı ocağa koyduk. Altını açtım. Tavam şu an ısındı. Ne yapıyoruz burada? Koyu kıyma, orta yağlı. Orta yağlı kuzu kıyma. Şimdi etini kavrulmasını sağlayacağım. Sonra sizlere geri geleceğim.
Şimdi sayın takipçilerim, kıymamız kavruldu. Böyle yağ çıkmaya başladı. Dikkat ederseniz böyle. Şimdi ne yapıyorum? Burada iki orta boy soğanı ilave ediyorum. Allah'ım. Şimdi üzerine bir çay kaşığı tuz ilave ettim. Ve kavurmaya devam ediyorum. Orta ateşte. Şimdi soğanlarımızı kavurduk. Burada bir su bardağı bıçakla doğradığım, çok ince değil. Bunu da beraber kavuruyorum böyle biraz. Şimdi sayın takipçilerim, böyle ceviziyle birazcık bir dakika kadar kavurdum. Şimdi ne yapıyorum? Burada bir su bardağı ayıkladığım narları, nar tanelerini içerisine ilave ediyorum. Ve bir çay kaşığı karabiber ilave ettim. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle üzerine bir, iki tatlı kaşığı sumak ilave ettim. Ve bunu bu şekilde karıştırıyorum ve altını kapatıyorum. Şimdi kıymamızın soğuması için bir tabağa alıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, kıymamızı hazırladık. Onu soğumaya bıraktık. Şimdi hamurumuz da dinlendi bu arada. Şimdi hamurumuzu açmaya başlayacağız. Hamurumuz da bu arada maşallah subhanallah çok güzel olmuş. Tam istediğim gibi. Şöyle önce ortadan bölüyorum. Sonra tekrar ortadan bölüyorum. Şimdi hamurumuzu yumakladık. Şöyle bezeleri şöyle bir tabağa alıyorum ve 10 dakika dinlendiriyorum. Şimdi masama hafif bir un serpiyorum ve hamurumu açmaya başlıyorum. Biz bu tarifi yani özellikle Ramazan'da yaparız. Normalde de yapılır ama genelde bu tarif Ramazan'da yapılır. Daha bu bezemiz iyice dinlenmedi. Ama bunu açtıktan sonra diğer bezeler iyice dinlenmiş olur. Açması daha kolay olur. Şimdi böyle bir aparatım var. Çaydanlık kapağı. Ben bununla keseceğim. Şöyle.
Şimdi bu fazlalıkları alıyorum ve bunları tekrar yumak haline getirip tekrar bunları dinlendirip tekrar açacağım. Bu şekilde yapıyorum. Bir kenara alıyorum ve tekrar biraz hem inceltip hem biraz büyütmeye çalışacağım. Büyütmek istiyorum ben yufkamı. Çok hafif bir un serpiyorum. Şimdi bu şekilde bezelerimizi açtık ve harcımız bu arada soğudu. Şöyle bir yemek kaşığı kadar alıyorum ve içerisine koyuyorum ve bu şekilde kapatıyorum hamurumu. Şöyle de kapatabiliriz. Bu şekilde de kapatabiliriz. Ucumuzda da kapatabiliriz. Şöyle kenarlarını inceltiyoruz. Şöyle incelttikten sonra ne yapıyoruz? Şöyle bir kenarda alıyoruz ve şöyle şekil yapmaya çalışıyoruz. Böyle hazır. Şimdi tepsime diziyorum böyle. İsterseniz avucunuzda kapatabilirsiniz. Bu şekilde. Şöyle. Bu şekilde incelttik ve kapattık. Şöyle ne yapıyoruz şimdi? Şimdi şöyle yakından göstereyim.
Böyle nakış gibi işliyoruz. Bu şekilde. Nasıl?
Çok güzel.
Tepsiye yerini alıyor. Bir tane daha gösteriyorum ve değerli zamanınızı almamak için ben artık kendim devam edeceğim. Böyle hem kapatıyoruz hem inceltiyoruz. Bu şekilde yaptık mı? Yaptık. Şimdi böyle yapıyoruz. İsterseniz avucunuzla da yapabilirsiniz ama bu şekilde bence size daha kolay olacağını inanıyorum. Şöyle. Şu şekilde. Evet. Böyle. Hazır. Şimdi sayın takipçilerim, sembuseklerimiz hazır. Bunları dondurucuya götüreceğim. Donduracağım. Ondan sonra alıp poşetlere koyup dondurucuya koyacağım. Donduktan sonra alıp poşetlere koyup Ramazan'da inşallah güzel şekilde yedirmeyi nasip etsin ve Ramazan'a en güzel şekilde ulaşmayı nasip etsin inşallah. Şimdi ne yapıyoruz? Biraz göstermek için kızartmaya geçelim. Tavamı ocağa koydum, altını açtım. Şu an yağım ısındı ve sembuseklerimizi kızartmaya yağın içine atıyorum.
Şimdi sembuseklerimizi kızarttık ve inanılmaz nar gibi kızardılar. Çok çok güzel. Gerçekten diyecek söz bulamıyorum. O kadar güzel oldular ki zaten karşınızda. Benim bir şey dememe hiç gerek yok. Sembusekler karşınızda. İnanın ki daha güzeli yoktur yani diyebilirim. O derece. Hakkınızı helal edin. Mutlaka bu tarifi deneyin. Şöyle bir tane alıyorum. Daha sıcaklar. Bir tane alıyorum. Mutlaka Ramazan'a siz de yapın. Mutlaka. Şöyle. Buyurun sayın takipçiler. Maşallah, subhanallah. Daha bundan güzel bir şey olamaz. Mutlaka Ramazan'da kendinizi ödüllendirin. Ve bu tarifi mutlaka yapın. Afiyetle tüketin inşallah. Rabbim bizi Ramazan'a ulaştırmayı nasip etsin. Şöyle bir tane daha böleyim ama gerçekten sembusekler daha çok sıcaklar. Şöyle. O kadar güzel oldular ki, o kadar narin, bak dikkat ederseniz. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.